Hikayesini sana bir daha anlatacağım.
Hı hı.
Şimdi hortumun içinden su geçiyor ama üzerine ayak basınca hortumun içinden az su geçmeye başlıyor.
Evet. Yani bas, bastığınıza göre komple basarsanız tamamıyla gidecek.
Evet. Eğer uzun süre ayağını basarsan da hortumun üzerinde iz olacak. Değil mi?
Evet.
E o izde eğer ayağı kaldırsan bile geçmeyecek.
Yani o oluşan iz.
Evet. Senin durumun bu. Kas erimesi o hortumun üzerine fazla basıldığından oluyor.
Peki
Bazen fazla zorlanıyor işte ameliyat edilmemek üzere. İşte o da yanlış. Yani eğer gece uyuşması falan başladıysa mutlaka ameliyat zamanı gelmiştir. Eğer daha fazla başlatırsan da kaslarda erime oluyor.
Allah Allah.
Bir daha geri dönüş olmuyor o kaslardaki erimenin.
Hocam o kasları şey olmuyor mu?
Geri gelmiyor bir daha eriyen kaslarda. Eriyen kaslar bir daha geri gelmiyor. O yüzden hani fizik tedavi bir yere kadar başlangıç aşamasında uygun ama eğer gece uyuşması falan başladıysa artık çok fazla beklememek lazım.
Hmm. Hocam bu ufak yumuşak toplar oluyor. Topları devamlı sıkın sıkın orayı getirir falan diyorlar ama.
İşte artık eridikten sonra çok geri dönüşü yok bu işin. Ameliyatta gördüğün gibi çok basit. Yani sen uyanıksın, sadece o bölgeyi uyuşturarak ameliyat ettik.
Evet.
Hiçbir şey hissetmedin.
Evet, çok şükür.
Yani çok rahat şekilde ameliyatın geçiyor ve bitmek üzere.
Evet.
Yani toplamı yani herhalde bir yirmi dakika yarım saat arası sürecek bir ameliyat.
Evet.
Seni yoracak bir şey de değil.
Yani yani yani.
Yani hani bundan niye insanlar kaçıyorlar onu anlamıyorum. Hemen de ameliyat sonrası ellerini kullanmaya başlıyorlar. Bir yirmi gün kadar dikkat etmek zorundalar ama yirmi gün e, zarfında ellerini ıslatmayacaklar ama tabaktır, çanaktır, günlük ihtiyaçlarıdır. Onları rahat rahat gidip burayı ıslatmadan banyo yapabilirsiniz.
Ki banyo olayı nasıl oluyor hocam? Banyo olabilir.
Herhangi bir şey yok ama burayı ıslatmayacaksınız.
Islanmayacak ki mikrop şey yapmasın.
Ha. Şimdi parmaklarını oynat bakalım şimdi. Aç kapa, yumruk yap aç kapa. Hemen açıp kapatıyorsun. Kullanmaya başladın.
Yani tam birazcık herhalde şey var da normal.
Hiçbir evet, uyuşukluk var olacak.